Okay, let's go.
Küfür etti.
Şimdi çevir canım. Aa, çok güzel bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, pastel boyayla güzel bir çalışma yapacağım. Bu bir baskı çalışması olacak. Şimdi e, pastel boyalarla renkleri şu şekilde, mesela buradan başladım. Şöyle bir çizgi çizebilirsiniz. Buraya pembe rengimizi yaptık. Şimdi kırmızı renk yapacağım. Bu renkleri siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Hani istediğiniz renklerden başlayabilirsiniz. Yani uğraşmıyorum, böyle düz olsun, eğri olsun fark etmiyor. Yeter ki e, renk ağırlıklarını kısa tutarsanız daha güzel bir görünüm sağlayacaktır. Mesela buraya turuncu yapalım. Çabuk olsun diye yan kullanıyorum pastel boyamı. Evet. Bu şekilde yaptım. Şimdi başka bir renge geçiyorum. Burada sarı tonlarında bir renk var.
Evet. Bunu yaptım. Şimdi başka bir renge geçiyorum. Şöyle gri tonda bir renk var. Evet, bunu da yaptım. Şimdi yeşil tonda, açık yeşil, fıstık yeşili yani. Fıstık yeşilini aldık, yapıyoruz. Boyuyoruz. Evet. Şimdi başka bir renge geçiyorum. Yani kafama göre, iste-, isteğime göre renkleri belirliyorum. Açık mavi, gökyüzü mavisi. Bu kağıt A dört kağıdı. Yani daha kalın gramajlı kağıtlar da yaparsanız daha güzel olacaktır. Hani bunun için ince ve kalın olması da gerekmiyor. Çünkü sadece baskı yapacağız. Evet. Bu kullandığım renk hangi renk acaba? Bilenler yorumlara yazsın. Evet, diğer bir rengimize geçiyoruz.
Bu da yeşil. Bu rengi çözemedim. Bu renk hangi renk acaba? Bordo rengi mi? Eflatun mu yoksa? Bilenler yorumlara yazsın lütfen. Evet, ten rengi. Yani e, ben şey yaparken, burayı boyarken burası katlanıyor. Mesela siz bantlarla yapıştırabilirsiniz. Veya defterde yaptığınız zaman bu şekilde e, katlanmayacaktır, buruşmayacaktır. Şimdi evet, bir tane koyu mavi geldi. Burayı da koyu maviyle bitirelim bence ya. Ama bence bir tane daha renk araya sıkıştıralım. Ne kadar rengimiz çok olursa yapacağımız resmin albenisi daha çok olur. Evet. Koyu maviyi de yaptık. Şimdi bakalım hangi renk yapalım. Elimizde hangi renk kaldı yapmadığımız. Genel itibarıyla her renkten yaptım. Şu hangi renk bilmiyorum. Evet, bu da bir mavi çeşidi. Acaba bu hangi mavi? Koyu mavi mi? Açık mavi mi? Yoksa başka bir renk mi? Bilenler yazsınlar. Bu hangi renk? Şu ve şu. Hangi renk?
Evet, yaptık. Şimdi geliyoruz ne yapacağımıza. Şimdi bir tane daha kağıt aldım. Evet, bir A dört kağıdı daha aldım. Bunu alta koyuyorum A dört kağıdımızı. Evet, buraya da bir kuş mu çizelim? Kuşumuz burada. <laughs> Evet. Evet, bir tane ördek çizebiliriz. Mesela şöyle taslak olabilir veya kendiniz bir şey çizebilirsiniz. O size kalmış. Mesela böyle bir taslağın nasıl çıkacağını ben hayal ediyorum. O yüzden bir bakalım nasıl çıkacak dış hatlardan. Biraz bastırarak yapmalıyız. Bakalım ördeğimiz nasıl çıkacak. Evet, ördek yapacağım. Ördeğimizin dış hatlarından çiziyorum. İlk başta kontur çizgilerinden başlıyoruz arkadaşlar. Bu dış çizgilere kontur çizgisi deniliyor. Buradan devam ediyoruz. Şöyle. Evet, ördeğimizin gagasını yapıyoruz. Gözünü yaptık. Şuradaki katmanını yapıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Merak ediyorum. Yoksa bu bir yeşil ördek mi?
Bu şekilde yapıyoruz. Biraz bastırmamız lazım ki alt tarafa çıksın. Çizdiğimiz motif desenler. Desen. Evet, burayı tamamladık. Şimdi şurası kaldı. Şurada.
Evet, kimler hangi ilden izliyor? Yorumlara yazarsa sevinirim. Evet, bu tarafı da yaptık. Şimdi bu tarafa geliyoruz. Evet, resim sabır işidir arkadaşlar. Sabır ederseniz güzel şeyler çıkartırsınız. Ama sabretmezseniz istediğiniz sonuca ulaşamazsınız. Ne kadar çok tekrar yaparsanız o kadar gelişirsiniz. Bence şu an tamam diye görüyorum. Şimdi kaldıralım bakalım. Çıkmış mı ördeğimiz? Nasıl bir şey çıkacak? Evet. Ördeğimiz bu şekilde çıktı. Bazı yerlerde basıncı tam iyi bastırmadığım için tam net yakalayamamışım. Ama genel itibariyle çok güzel. Bak şurası kırmızı diye bu şekilde gözüküyor. Yoksa güzel çıktı bence. Ördeğimiz bu şekilde. Bakın. Motiflere kadar rengarenk çıktı. İsterseniz bunun üzerinden renkler renklerle geçip şey yapabilirsiniz de. Hani daha belirgin olmasını istiyorsanız mesela şurası turuncuydu. Turuncuyla yaptım. Evet, bu fark etmez. Bir tık açık, bir tık koyu. Şurada ördeğin gözü. Çok büyük yaptık gözünü ya.
Hah, şu şekilde. Diyorum şurası turuncu. Burada, buradan sonrası mavi gelsin bu şekilde. Maksat ki dış hatlarını çıkartalım. Amacımız dış hatlarını belirgin yapmak. Mesela şurası sarı. Sarı renk e, pek kendini göstermediği için net olmamış. Halbuki yani tüm şeyler çıkmış burada. Desenler. Burası da gri. Burada da aslında desenler çıkmış. Ama belli olmuyor. Gri renk fazla iyi gözükmediği için. Şurası yeşil. Biraz daha belirginleştirelim. Bu şekilde. Şuradan bir şeyler gidiyor ama pek çıkartamadık. Neyse, olduğu kadar. Olmadığı kadar. Evet. Buradan buraya bağlayalım bunu. Patlasın gitsin. Evet. Genel itibariyle ördeğimizin dış katmanları ortaya çıkmış oldu. Evet. Hızlı hızlı yapıyorum. Süremiz kısaldığı için mesela şuralarda da sarı sarı motifler var. Sarı renkte. Burada turuncu, kırmızı bu şekilde gidiyor. Amaç ördeği biraz gün yüzüne çıkartmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup beğenirseniz sevinirim. Şurada da farklı bir çalışma var. Umut Altan ile Sanat Koşusu. Burada da böyle yarım bir deneme var. Şurada hançer yapak yapmışız. İyi günler.